Herkese merhabalar. Bugün yoğurt kabından çok kolay bir şekilde nasıl siperlik yapılabileceğini göstereceğim. İnternet üzerinden fikir edindiğim bu güzel çalışmayı kanalıma taşımayı düşündüm. Öncelikle üç litrelik yoğurt kaplarının kapak kısmını videoda göründüğü şekilde kesiyorum. Yoğurt kabının taşıma kolunun uzunluğunu ölçüyoruz. Siperlik için şeffaf oyuncak paketini değerlendirdim. Ölçtüğümüz uzunluk miktarınca şeffaf kabı kesiyoruz. Kullandığımız şeffaf malzemenin keskin kenarlarını olası kazaları önlemek için yuvarlıyoruz. Şimdi şeffaf yüzü taşıma koluna silikon tabancası yardımıyla yapıştırıyoruz. Güzel bir görünüm sağlamak amacıyla güçlü tamir bandını bir şerit halinde silikon yaptığımız kısmın üzerine geriyoruz. Covid on dokuz salgınından dolayı acil ihtiyaçlarımız için dışarı çıkmak gerektiğinde kullanabileceğimiz siperliğimiz hazır. Şimdi siperliğimizi deneyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğitici, etkinlik dolu çocuk kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.